Herkese merhabalar. Banu ablamın bana yaptığı kitabı tanıtacağım. Böyle bir tane yumuşak, ay böyle bir zilimiz var. Böyle cırt cırtlı. Böyle. Şimdi açalım, oynatalım. Böyle kızlarımız uyuyor. Dur, hemen sabah yapayım. Taktım. Sabah oldu. Kızlarımız böyle uyanıyor. Şimdi şurada bir tane lambamız var. Renk var. Renk açılabiliyor. Şimdi açmayayım. Zor kapanıyor. Burada bir tane köpeğimiz var böyle. Burada kıyafetlerimiz var. Ben bunları giydirmiştim daha önceden. Cırt cırtlı. Burada banyo kısmımız var. Böyle koyuyoruz bunu. Deterjanı döküyoruz. Bunu döküyoruz. Yıkanıyor. Sonra buraya asıyoruz. Kuruyor. Ve bunu çıkartıyoruz. Buraya şöyle fişe takıyoruz. Ütüleyebiliyoruz. Buraya koyuyorum. Şunu çıkartayım. Şurada böyle bir banyomuz var. Böyle sokunabiliyor. Bu açılıyor. Böyle oluyor. Burada sabunumuz var. Sabun koymuş ablamız. Bana abla. Burada tuvaletimiz var. Burada da elini yüzünü yıkıyor. Aynamız var minik. Zor açılıyor birazcık. Burada böyle kurutma makinemiz, diş fırçamız, tarağımız var. Bu sayfamız böyle. İkinci sayfamızda mutfak yerimiz var. Böyle şeyler var. Böyle bir şey. Böyle çaydanlığımız da var. Çıkabiliyor şu. Böyle. Buraya normalde bu burada. Normalde burada. Ama ben buraya koymak istedim. Böyle. Normalde burası boş. Böyle. Burada kekimiz var. Cırcırtlı da. Burada buzdolabımızda nelerimiz var? Kolamız var, sütümüz var. Bir sürü şeyimiz var. Çiçeklerimiz var. Buraya köpeğimizi de oturtturabiliriz. Buraya ayrıca bunlar çıkıyor. Bu da çıkabiliyor. Ay durun bir dakika. Şu kıyafet değiştireyim. Burada şimdi ilk olarak sonbahar kıyafetimi hemen giyineyim. Hemen sonbahar kıyafetimi giyiniyorum. Ve şu an sonbahar mevsimine gidiyoruz.
Sonbahar biliyoruz, böyle sallanıyoruz. Normal bir tane şey em, sepet vardı da onun içinde örtü var. Onu şimdi bulamadım. Örtüyü seriyorsun, buraya meyveleri koyuyorsun. Buzdolabında görmüştük. Şimdi yaz, yaz olsun. Yaz olsun. Yazda bir tane daha kızımız var. Öbür kızımızı da alalım bu sefer. Mayo giydiriyorum. Böyle bir şey göreceksiniz. Bu şapka ve mayo. Bunu mayoyu giyiyoruz. Bu böyle kalsın. Şapkasını taksın çünkü. Böyle. Ben takayım. Şapkasını taktım. Şimdi yaza gidiyoruz. Yazın güzel bir gün. Böyle denize giriyor kızımız. Burada böyle Hindistan ağacımız var. Güneşimiz çıkıyor. Burada bir tane kumda oynayabiliriz. İkinci kızımız vardı. Burada yatabilir o. Böyle. Tamam. Ay pardon. Çıktı. Çıktı. Şimdi öbür, şimdi yine kıyafet değiştireceğiz. Hemen çıkarayım kıyafetlerini. Bu sefer bu olmasın. Hemen yine böyle yap. Sonbahar. Sonbahar mevsimi.
Öbürüne de kış giydir.
Kış değil giydirmeyeceğim. Kış olduğunu anlasınlar. Burada normalde sepetimiz var. Bu, burada sepetimizin içine koyuyoruz bu meyvelerimizi. Topluyoruz, böyle çıkıyor. Bu da çıkıyor, bu da çıkıyor. Parmağımız da var. Burada bir tane parmak şeyi var. Böyle takıyoruz parmağımıza. Hmm. Bunlar çıkmıyor dikili. Şimdi. Bunda saçı çıktı. <laughs> Takayım hemen saçını. Kar kıyafetini alayım. Hemen kar kıyafeti de çok güzelmiş kızımız. Hemen taktım şapkasını.
Hemen gidiyorum kış bölümümüze. Bunda saçı çıktı. <laughs> Takayım hemen saçını. Kar kıyafetini alayım. Hemen kar kıyafeti de çok güzelmiş kızımız. Hemen taktım şapkasını. Hemen gidiyorum kış bölümümüze. Burada buna biniyoruz böyle. Bindi. Kızaktan kayıyoruz. Burada bir tane tatlış bir melon ağacımız var. Hediyemiz var. Bunlar çıkıyor böyle. Ve yarışı yapabiliyoruz. Ve kitabımız bitti. Şimdi akşam oldu. Kıyafetini değiştireyim. Akşam oldu. Bunu çıkartıyoruz. Koyayım. Ve bye bye.